Merhaba sevgili arkadaşlarım. onuncu sınıf ve T Y T hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili canlar, kimyasal hesaplamalar konusundaydık. yirmi beşinci dersimizdeyiz. Çözünme çökelme tepkimeleri ile ilgili soru çözümlerindeyiz. Birinci sorumuz. Tepkimesi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, tepkimemizde sulu çözeltiler tepkimeye girip katı ve sulu çözelti oluşturuyorsa bu neydi? Çözünme çökelme tepkimesiydi. Çözünme çökelme tepkimelerinde arkadaşlar ürünler kısmında yer alan katının oluşum tepkimesi neyi verecekti? Net iyon tepkimesini. Ürünler tarafında sulu çözeltinin iyonları neyi verecekti arkadaşlarım? Seyirci iyonları verecekti. O zaman bakalım. Net iyon tepkimesi. Demir artı üç iyonuyla hidroksit iyonları demir üç hidroksit çözeltisini oluşturur ki, katısını oluşturur ki doğrudur. Arkadaşlar ürünlere bakıyorum. Ürünlerde sulu çözeltimiz kim? Potasyum nitrat. Potasyum ve nitrat iyonları neyi oluşturacaktır? Seyirci iyonu oluşturacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız bir, iki ve üç de Edirne olur sevgili canlar. Sevgili canlar, gelelim ikinci sorumuza. Gümüş nitrat bileşiğinin sulu çözeltisiyle sodyum fosfat bileşiğinin sulu çözeltisi karıştırıldığında çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşir. Buna göre bu tepkimenin net iyon tepkimesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir hatırlatma yapalım. Arkadaşlarım alkali metal tuzları, nitrat ve amonyum içeren iyonların tuzları nedir arkadaşlar? Suda iyi çözünürler. İyi çözünürler. Yani biz bu iyonları içeren katı oluşturamayız. O zaman ben iyonlarım, ben çözeltilerimi iyonlarına ayrıştırayım. Gümüş nitrat çözeltisi arkadaşlarım hangi iyonlara ayrışacaktır? Gümüş artı ve nitrat eksi iyonlarına. Nitrat eksi iyonu nedir? Suda çok iyi çözünür. O zaman bu katının yapısında olamaz. Arkadaşlarım gelelim sodyum fosfat iyonuna. Sodyum fosfat çözel-, çözeltisine, sodyum fosfat çözeltisinde arkadaşlarım sodyum ve fosfat iyonu vardır. Arkadaşlar sodyum bir alkali metaldi. Tuzları suda iyi çözünürdü. Bu yüzden oluşacak olan katının yapısında olamaz. Arkadaşlarım o zaman geriye hangi iyonlar kaldı? Gümüş iyonumuz Artı fosfat iyonumuz kaldı. Bunların oluşturacağı katı net iyon tepkimesini verir. Fosfat iyonuna bakıyorum, yükü eksi üç. Gümüşe bakıyorum artı bir. Alınan verilen elektron sayıları eşit olmayacaktır. Bu yüzden gümüşün katsayısını kaçla çarpacağız? üç ile. üç ile çarptığım zaman gümüş üç, e, fosfat gümüşten kaç tane iyonumuz olacak? E, üç tane. Buradan bu katının oluşumu neyi oluşturacaktı arkadaşlarım? Net iyon tepkimesini oluşturacak. O zaman arkadaşlar bunu veren hangi şıktır? Ceyhan şıkkı. Doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Arkadaşlar gelelim başka bir sorumuza. Sorumuzda ne demişiz? Gümüş nitrat bileşiğinin sulu çözeltisi, sodyum fosfat bileşiğinin sulu çözeltisi karıştırıldığında çözelme, çözünme, çökelme tepkimesi gerçekleşir. Buna göre bu tepkimenin seyirci iyonları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar gümüş nitrat suda iyonlarına ayrışırken arkadaşlarım hangi iyonlara ayrışacaktır? Gümüş iyonuyla nitrat iyonuna ayrışacaktır. Nitrat iyonları suda çok iyi iyonlarına ayrıştığı için seyirci iyonlarımızdan biri kimdir? Nitrattır. O zaman gümüş nitrattan nitrat geldi. Gelelim sodyum fosfat çözeltisine. Sodyum fosfat çözeltisi arkadaşlar iyonlarına ayrıştığı zaman sodyum iyonuyla fosfat iyonu şeklinde ayrışır. Arkadaşlarım burada dikkat ediniz. Sodyum bir alkali metaldir. Alkali metaller suda çok iyi çözünürler. Bu yüzden katıyı oluşturamayacağı için nedir? Seyirci iyondur. Seyirci iyonlarımız ne oldu? Sodyum ve nitrat olur. Doğru cevabım Edirne oldu. Arkadaşlar geldik dördüncü sorumuza. Magnezyum nitrat e, bileşiğinin sulu çözeltisi ile amonyum sülfat bileşiğinin sulu çözeltisi karıştırıldığında çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşiyor. Buna göre bu tepkimenin net iyon tepkimesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar net iyon tepkimesi katının oluşumuydu. Yani iyi çözünmeyenler. Peki iyi çözünen iyonlarımız kimlerdi? Alkali metallerin e, tuzları artı nitrat iyonu içeren tuzlar ve amonyum iyonu içeren tuzlar neydi arkadaşlarım bunlar? Suda iyi çözünürler. Yani bunlardan katı oluşmaz. Katı oluşmasa net iyon tepkimesi oluşmaz. O zaman arkadaşlarım magnezyum nitrat çözeltisini biz iyonlarını ayrıştıracak olursak magnezyum artı iki, ve nitrat iyonları şeklinde ayrışır. Nitrat iyonları iyi çözüneceği için nedir arkadaşlarım? Seyirci iyonu oluşturur. Gelelim arkadaşlar amonyum sülfat çözeltisine. Amonyum sülfat çözeltisi de arkadaşlarım amonyum ve sülfat şeklinde ayrışır. Amonyum sülfatta da arkadaşlar amonyum çok iyi ayrışacağı için suda ee, ne olmaz? Katının yapısında yer almaz. Bu yüzden seyirci iyonu oluşturur. Geriye hangi iyonlarım kaldı? Magnezyum artı iki iyonuyla sülfat eksi iki iyonumuz. Bunlar birleşince magnezyum sülfat katısını oluşturur ki biz bu tepkimeye kısaca ne diyeceğiz? Net iyon tepkimesi diyeceğiz. O zaman arkadaşlar net iyon tepkimesi nerede yer alır? Adana'da. Geldik arkadaşlarım beşinci sorumuza. <clears throat> Arkadaşlar beşinci sorumuzda kurşun dört nitrat bileşiğinin sulu çözeltisiyle potasyum karbonat bileşiğinin sulu çözeltisi karıştırıldığında çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşmektedir. Buna göre bu tepkimelerin seyirci iyonları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar çözeltilerimi yazacak olursam potasyum şey, kurşun dört nitrat. Kurşun dört nitratta kurşun artı dört iyonuyla nitrat iyonu olur ki nitrat iyonu suda çok iyi iyonlarına ayrışır. Bu yüzden bu bir seyirci iyondur. Arkadaşlarım potasyum karbonat iyonlarına ayrıştığı zaman potasyum ve karbonat şeklinde ayrışır ki potasyumumuz alkali metaldi. Suda çok tuzları çok iyi ayrışacağı için seyirci iyonu oluşturdu. Oluşturdu. Net iyonun tepkimesinde yer almazdı. Bu yüzden seyirci iyonlarımız potasyum ve nitrat iyonları olur ki doğru cevabım Bursa olur. Arkadaşlar geldik altıncı sorumuza. Seyirci iyonları amonyum ve nitrat olan nötr iyon tepkimesi şeklinde olan tepkime veriliyor. Buna göre bu tepkimenin oluşabilmesi için kullan, kullanılması gereken çözeltiler nelerdir? Arkadaşlarım ne yapıyoruz? Seyirci iyonun anyonuyla net iyon tepkimesinin katyonu çözeltilerden birini oluşturacak. Yani kalsiyum artı iki ve nitrat eksi. Bu hangi çözelti oluşturur? Kalsiyum nitrat çözeltisini oluşturur. Bir tane çözeltimiz bu. İkinci çözeltimiz net iyon tepkimesi seyirci iyonun katyonuyla net iyon tepkimesinin anyonu Diğer çözeltiyi oluşturacaktır. Arkadaşlarım bunlar da hangi çözeltiyi oluşturur o zaman? Amonyum sülfat çözeltisini oluşturur. O zaman biz hangi çözeltilerimiz olacak? Kalsiyum nitrat ve amonyum sülfat bileşiklerimiz olacak. Bakalım arkadaşlarım. Adana şıkkında Kals-, e, Bursa'ya bakıyorum. Kalsiyum nitrat, amonyum nitrat. Ceyhan'da amonyum sülfat, kalsiyum sülfat. Denizli'de amonyum sülfat ve kalsiyum nitrat ama şurada bileşiği eksik yazmışız. E, şuraya ikiyi ekleyeceğiz. Arkadaşlarım o zaman doğru cevabım ne oldu? Denizli oldu. Yalnız D şıkkında bileşiği düzeltiniz. Yedinci soruya geldim sevgili canlar. Seyirci iyonları lityum ve e, lityumla nitrat iyonu olan net iyon tepkimesi de alüminyum ve karbonat iyonlarından oluşan alüminyum karbonat katı şeklinde olan tepkime veriliyor. Buna göre bu tepkimenin oluşabilmesi için kullanılması gereken çözeltiler. Arkadaşlar seyirci iyonun katyonuyla net iyonun anyonu lityum artıyla karbonat eksi iki hangi bileşiği oluşturacak? Lityum karbonat bileşiğini oluşturacak. O zaman bakalım lityum karbonatlarımız nerede? Bursa'mızda var. E, Denizli'de var. Gelelim ikinci bileşiğe. E, seyirci iyonun arkadaşlar seyirci iyonun anyonuyla net iyonun katyonunun oluşturacağı bileşik Al artı üç ve nitrat eksi bir. Çaprazladığımız zaman alüminyum nitrat bileşiğini oluşturur. Arkadaşlar o zaman bu bileşikleri sağlayan hangi şıkkımız var? Bursa. Doğru cevabımız ne oldu? Bursa oldu. O zaman ne diyoruz arkadaşlarım? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.